Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bugün feraiz dersimizde münasaha konusunu işleyeceğiz. Öncelikle münasaha nedir? Ölünün terikesi taksim edilmeden önce varislerden bazılarının ölüp hisselerinin kendi varislerine geçmesine münasaha meselesi denir. Münasaha meselesinde ikinci ölünün varisleri birinci ölünün varisleri olabileceği gibi başkaları da olabilir. Bunları örnek üzerinden göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle ölen kişilerin vefat tarihleri çok önemli. Ayrıntılı çözülmesi lazım. Birinci örnek, Ahmet 1980 yılında vefat etmiştir. Varisleri karısı Hint, kız Zeynep, anası Hadice, oğlunun kızı Rukiye ve amcası ana baba bir Amr'dır. Bu şekilde bir terikesi vardı Ahmet'in. Varisleri bunlardı. Terike taksim edilmeden 1983 yılında varislerinden kızı Zeynep vefat etmiştir. Onun da varisleri kocası Bekir, ninesi Hadice ki Ahmet'in anasıydı Hadice, kız Ayşe, yani bu vefat eden Zeynep'in kızı Ayşe, oğulları da Bişir, Halit ve Velid'dir. Bu terikeyi şimdi Ahmet'in terikesini taksim edeceğiz. Öncelikle Ahmet'in terikesi, karısı var Hint, kızı var Zeynep ki bu 83 yılında ölecek. Anası var Hadice, oğlunun kızı Rukiye, bir de amcası, evet, amcası ana baba bir Amr var. Bu terikede karısı 1/8, kızı 1/2'yi alıyor. Anası 1/6, oğlunun kızı 1/6 alıyor. Neden dolayı? Kız var. Ölenin kızıyla beraber İbniye ne alıyordu? Südüs. Yani nısfı terikeyi kız alıyor. Tekmileten lissülüseyn de oğlunun kızı 1/6 alıyor. Ve ana baba bir amca da baki terikeyi alacak. Mesela 24'ten kuruluyor. 24'ün 1/8'i 3, karısı Hind'e. 24'ün 1/2'si 12, kırmızıya aldığımız 83 yılında vefat edecek olan Zeynep'e kalıyor. 12 hisse. 24'ün 1/6'sı 4, anası Hadice'ye. 24'ün 1/6'sı 4, oğlunun kızı Rukiye'ye. Toplandığı zaman 23 yapıyor. 12, 4, 4, 8, 12, 20. 3 de karısında var 23. Geriye kalan bir hisse de ana baba bir amcası Amr'a kalıyor.
Şimdi bundan sonra ne yapıyoruz? Bundan sonra Zeynep'in terikesini, yani Zeynep'e kalan 12 payın varislerine intikal ettirilmesi işlemini yapacağız. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Matet Zeynep'u yazıyor. Zeynep öldü. Ma fil yedi, elinde bulunan hisse ise pay sehim 12. Zeynep vefat ettiğinde Ahmet'in terikesinden payına düşen hisse 12. Bu bizim için çok önemli. Yani 12 için işlem yapıyoruz. Zeynep'in terikesi. Şimdi 12 payını varislerine vereceğiz. Kim vardı? Kocası Bekir vardı. Ninesi Hatice El-Mezbura. El-Mezbura niye diyoruz? Yukarıda Ahmet'in terikesine ana olarak bulunuyordu. Burada ise nine sıfatıyla terikeden pay alacak. Kızı var. Oğlu var 3 tane görüyorsunuz. Kızı Ayşe, oğulları işte Bişir, Halit, Velid. Kocası terikenin 1/4'ünü alıyor. Çünkü ölenin çocukları var Zeynep'in. Ninesi 1/6'yı alıyor. Kızları ve oğulları ise usubetün müştereketün ma'a ahiha ve lizzekeri mislu hazzil ünseyin durumunda. 1/4 ve 1/6 bulunduğundan meseleyi 12'den kuruyoruz. 12'nin 1/4'ü 3, kocası Bekir'e. 12'nin 1/6'sı 2, ninesi Hatice'ye. 3, 2 topladığımız zaman 5 yapar. 12'den 5 çıktığı zaman geriye kalan 7 payda asabata kalıyor. Veli zekeri mislu hazzil ünseyin 2, 4, 6 ve 7. Bir pay kızına, ikişer payda oğullarına verdik. Şimdi bundan sonra arkadaşlar Zeynep'in terikesi için mahracı mesele olan 12 ile Zeynep'in elinde bulunan 12 şurada ikisi arasına bakacağız. Eğer aralarında bölünebilirlik, muvaffakat varsa o işlemi yapacağız. 12 12'ye bölünür mü? Bölünür. Evet. 12 12'ye bölündüğüne göre 1 kalır. Bununla Zeynep'in varislerin payları çarpılır. Çarpmaya gerek var mı? Gerek yok. Aynı sonuç çıkacak. Bu 12 de bölündü, 1 kaldı. Bu da Ahmet'in terikesinin mahrecinin çarpanı olacak. Fakat çarpmaya gerek yok. Yani şurayı 24'ü 1 ile çarpsak yine aynı şekilde ne sonuç verecek? Bize 24 sonucunu verecektir.
Yani 12, 12, evet, geliyorsunuz. EBOB'unu bulduğumuz zaman şurada EBOB nasıl bulunur? Sayıları yan yana yazıp sağ tarafına dikey bir çizgi, sayıların tamamı kalansız bölen asal sayı bulunup çizginin sağına yazılır. Soldaki sayılar bu asal sayıya bölünür. Bakıyoruz. Evet, 12 12'ye bölünüyor. 2'ye ikisi de bölünür 6, ikisi de 2'ye bölünür 3, 3'e bölünür 1. Evet, 12. Soldaki sayılar tamamını bir asal sayılar kalmayınca kadar bu işlemde bölünen asal sayı kalmadığında çizginin sağındaki sayılar çarpılır, EBOB elde edilir. Yani 12 12'ye bölünüyor, görüyorsunuz 1 kalıyor yani. Her ikisine 1. Zaten şurada da aynı işlemi yaptık. 12'yi 12'ye böldük, 1 kaldı. Dolayısıyla 1 ile efendim 1 ile ne yapılacak? Şu Zeynep'in terikesi çarpılacak. 1 ile çarpmaya gerek yok. Burada da görüyorsunuz 12 12'ye bölündü 1. Buna da Ahmet'in varislerinin sehmi çarpılır. Çarpmaya gerek yok. Şimdi şöyle anlatalım. Münasaha meselesinde ölenin terikesi taksim edilip paylar dağıtılmadan varislerden birisi vefat edecek olsa sonradan ölen varisinin murisinden hak etmiş olduğu pay, ki burada 12 paydı Zeynep'te, kendi meselesindeki mahracı mesele en büyük ortak bölene EBOB'a bölünür. En son vefat eden varisin mahracı meselesinin murisinden hak etmiş olduğu pay ile EBOB'a bölünmesi sonucu o çıkan sonuçta önceki bütün mahreçler çarpılır ve çıkan sonuca göre paylar yeniden dağıtılır. Şimdi yapılan örnek üzerinden bunu anlatalım. Yapılan örnek üzerinden inceleyecek olursak Ahmet vefat etmiş. Terikesi henüz taksim edilmeden kızı Zeynep de vefat etmiştir. Zeynep vefat etmeden murisi Ahmet'in terikesine 12 hisse hak etmiştir. 12 pay ona düşmüştür. Zeynep'in terikesine bu 12 hisse katılarak varislerine taksim yapılır. Zeynep'in terikesinin mahracı meselesi yukarıda görüldüğü gibi 12'dir. Çünkü 1 bölü 4 kocası almıştı. 1 bölü 6 da ninesi almıştı. 12. Zeynep'in murisinden hak etmiş olduğu pay olan 12 ile kendi terikesinin mahracı olan 12 EBOB'ları olan 12'ye bölünür. EBOB'unu bulduk şurada. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. Evet, EBOB burada.
Peki ikisi de 12'ye bölündüğü zaman ne kalacak? 1 kalacak. Zeynep'in murisine hak etmiş olduğu pay olan 12 ile kendi terikesinin mahracı olan 12, ebopları olan 12'ye bölündüğü zaman 12 bölü 12 1. Dolayısıyla Zeynep'in terikesinde sehimler 1'e çarpılsa aynı sonucu verir. Ahmet'in terikesindeki sehimler de 1'e çarpıldığı zaman yine aynı sonucu verir. Pay ile mahreç aynı sayı olursa EBOB da aynı sayıdır. 12 bölü 12 1 olduğundan hisselere herhangi bir etkisi olmaz. Son olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Hisseleri bir yere topluyoruz. Toplayalım. Hind'e 3 hisse düştü. Hatice 4 hisse Ahmet'ten, 2 hisse de Zeynep'ten aldı, 6 hisse. Rukiye 4 hisse, Amr 1 hisse aldı, Bekir 3 hisse, Bişir 2 hisse aldı, Halit 2 hisse aldı, Velid 2 hisse, Ayşe de 1 hisse aldı. Topladığımız zaman 24. Yani yapılan işlem arkadaşlar burada şöyle gösterirsek, şuradaki Zeynep'in almış olduğu 12 payın hissedarları Ahmet'in teri, Zeynep şuradan kalktı. Şuradan Zeynep çıktı. Onun yerine yerleşmiş oldu varisler. Çünkü 12 payı varislerine taksim ettik. Görüyorsunuz 3, 4, 4, 1. Şu 4 buradan aldı Ahmet'ten, anası olduğu için. Zeynep'ten de 2 aldı, 6. 2 farklı yerden alan sadece burada Hatice'dir. Görüyorsunuz burada. Bir başka örnek yapalım. İkinci örneğimiz. Ali vefat etti. 1979 yılında vefat etti. Varisleri karısı Hint, ninesi Zeynep, babası Amr, kız Hatice, kız Rukiye, oğulları Bekir ve Bişir. Terike taksim edilmeden 1982 yılında nine Zeynep vefat etti. Yani ninesi Zeynep vefat etti. Varisleri kocası Halit, kız Ayşe, ana baba bir erkek kardeşi Velid ve ana baba bir kız kardeşi Fatıma. Şimdi bu koca Ali'nin demek ki dedesi değil. Onunla alakası yok. Şimdi Ali'nin terikesini önce yapıyoruz. Karısı Hint var, ninesi Zeynep var, babası Amr var, kızı Hatice var, kızı Rukiye var, oğlu Bekir, oğlu Bişir var. Tamam. 1 bölü 8 karısı alacak, 1 bölü 6 ninesi alacak, 1 bölü 6 da babası alacak. Baki terikeyi de oğul ve kızlar usubetün müştereketün ma'a ahiha ve lizzekeri mislu hazzil ünseyin olarak taksim edilecek. Mesele 24'ten kuruluyor. 24'ün 1 bölü 8'i 3, Ali'nin karısı alıyor. 24'ün 1 bölü 6'sı 4. Ninesi alıyor. 24'ün 1 bölü 6'sı 4. Onu da babası Amr alıyor. Ashab-ı Feraiz'in hisseleri bitti. 3, 4, 4, 8, 3 daha 11. 24'ten 11 çıktığı zaman 13 hisse de asabata kalıyor. Tabii ki burada 2, 4, 5, 6. 13 6'ya bölemeyeceğimiz için 24 çarpı 6 144. Varislerin hisselerini de çarpıyoruz. 6 çarpı 3 18, 6 çarpı 4 24, 6 çarpı 4 24. Ashab-ı Feraiz'in hisseleri. 13 çarpı 6 78. 78'i 6'ya böldüğümüz zaman 3, 13'er pay kızlarına, 26'şar pay da oğullarına düşmüş oluyor. Şimdi burada Nine Zeynep vefat etti. Elindeki pay 24. Görüyorsunuz arkadaşlar. 24 payla beraber Nine Zeynep vefat etti. Şimdi Nine Zeynep'in terikesinin işlemini yapacağız burada. Evet. Matet Zeynep'u mafiliyet 24. Zeynep vefat ettiğinde Ali'nin terikesinden payına düşen hissesi 24. Şimdi geliyoruz Zeynep'in terikesine. Kimler vardı? Kocası Halid, kızı var Ayşe, ana baba bir kız kardeşi Fatıma var ve ana baba bir erkek kardeşi Velid var. 1 bölü 4'ü kocası alıyor, 1 bölü 2'yi de kızı alıyor. Baki terikede usubetun müştereketun ma'a ahiha ve lizzekeri mislu hazıl ünseyi. 4'ten kuruyoruz. 4'ün 1 bölü 4'ü 1, kocası Halit aldı. 4'ün 1 bölü 2'si 2, kızı. 2, 1, 3. 4'ten 3 çıktığı zaman geriye kalan bir payı da asabat alıyor. 2 pay Velid, bir pay da Fatıma alacak. Fakat 1'i 3'e bölemeyeceğimiz için 4 çarpı 3 12. 3 kere 1 3. 3 kere 2 6. 3 kere 1 3. 3'ü 3'e böldüğümüz zaman bir pay ana baba bir kız kardeşe, 2 pay da ana baba bir erkek kardeşe verdik. Şimdi arkadaşlar burada 12 ile 24. Şimdi 24 ile 12 arasına bakıyoruz. 24 ile 12'nin arasında muvaffakat var. 24'ü 12'ye böldüğümüz zaman 2 pay. 24'ü 12'ye böldük mü 2. Bununla ne yapıyoruz? Zeynep'in varislerinin sehmi çarpılır. Evet. Bununla Zeynep'in varislerinin sehmi payı çarpılır. Geliyoruz şimdi. 3 çarpı 2 6. 6 çarpı 2 12. 1 çarpı 2 2. 2 çarpı 2 4. Toplamda 24. Şimdi Şu 12 ise 12 ise 12'ye bölünüyor. 12 12'ye bölündüğü için 1 kalıyor. 1 kaldığından yukarıdaki Ali'nin terikesinin çarpımına gerek kalmıyor. Görüyorsunuz. 12 bölü 12 1. Bununla Ali'nin varisinin sehmi çarpılır. Çarpmaya gerek yok. Dolayısıyla yukarıdaki 144 mahraç, yani tahsil mesele 144. 1 ile çarpsak bile yine 1 çıkacak, 144 çıkacak. Çarpıma gerek yok. 12 çünkü ne yapar? 12'ye bölünüyor. 1 kalıyor. Eğer ki burada farklı bir sayı kalsaydı yukarıdaki mahracı çarpacaktık. EBOB'unu şöyle bulabiliriz. 24 ile 12'nin EBOB'unu bulacağız. 2'ye bölünüyorlar. Evet. İkisi de bölünüyor. 12, 6. İkisi de 2'ye bölünüyor. Evet. 12, 2'ye bölünüyor. 6, 6, 3. 3'e bölünüyor. 6, 2, 3. Bitti. Daha ortak bölündükleri bir sayı kalmadı. Şimdi ne yapacağız? Bölenleri çarpacağız. 2 çarpı 2, 4, 4 çarpı 2, 12. Demek ki EBOB 12'dir. 24 ile 12'nin arasındaki EBOB kaçtır? 12'dir. 12 12'ye bölündüğü zaman ki mahracı mesela görüyorsunuz 12 idi. 12 12'ye bölündüğü zaman 1 kalır. 1'i de yukarıdaki Ali'nin terikesinin mahracı ile çarpmaya gerek yok. 144'ü 1 ile çarpsak yine ne çıkacak? 144 çıkacak. İşlem bitti arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Hisseleri bir yere toplayacağız. Toplayalım hisseleri bir yere. Burada onu da anlatıyoruz. Zaten söylüyoruz. Evet. 12 bölü 12 1 ile Ali'nin varisinin hisseleri çarpı. 1 ile çarpım sonucu aynı sonucu vereceğinden Ali'nin varisi hissesini çarpmaya gerek yoktur. Zeynep'in varislerinin hisseleri ise onu çarptık. Şimdi hisseleri bir yere toplayalım. 144. Hint 18 hisse alıyor. Amr 24. Bekir 26. Bişir 26. Hatice 13. Rukiye 13. Halit 6 hisse. Ayşe 12 hisse. Velid 4 hisse. Fatma 2 hisse. Toplam 144. Yani terikenin başına dönersek şöyle tabloda gözüküyor. Şu 24'ü yukarı aldık. Geliyorsunuz şöyle. Evet. Görüyorsunuz. 18, 24, 13, 13, 26, 26 bunları aldı. Şu 24'ü de Zeynep'in efendim varisleri almış oldu. Onlar da şurada. Tabloda görürsek. Evet, görüyorsunuz. 6, 12, 2 ve 4. Toplamda 24.
Bir başka örnek, üçüncü bir örnek çözelim münaseha ile ilgili. Ahmet 1990 yılında vefat etmiştir. Varisleri karısı Hatice, annesi Zeynep, babası Mehmet kalmış. Kız Nuriye, kızı Ayşe ve oğlu Kemal. Terike taksim edilmeden karısı Hatice 1995 yılında vefat etmiştir. Varisleri kimdir? Kız Nuriye, kız Ayşe ve oğlu Kemal'dir. Aynı kişiler yani. Evet. Hemen meseleyi çözelim. Ahmet'in terikesinde kim var? Karısı var, annesi var, babası var, kızı ve oğlu var. Bunlar Ahmet'in. 1 bölü 8'i karısı alacak, 1 bölü 6'yı annesi alacak, 1 bölü 6'yı da babası. Bu Ahmet'in annesi ve Ahmet'in babası. Bu kız ve oğullar da hem Ahmet'in hem de Hatice'nin çocukları. Bunlar Hatice'den de şimdi pay alacaklar. 24'ten kuruyoruz. 24'ün 1 bölü 8'i 3 karısına. 24'ün 1 bölü 6'sı 4 anasına. 24'ün 1 bölü 6'sı 4 babasına. Topladığımız zaman burada 4, 8, 3 daha 11 yapıyor. 24'ten 11 çıktığı zaman geriye 13 kalıyor. Şurada bir kaymalar olmuş rakamlarda arkadaşlar. Ona dikkat edersiniz. Onları şimdi ben izah edeceğim. 13'ü 2, 3, 4. 13 4'e bölünemeyeceği için 24 çarpı 4 96 yapıyor. 4 çarpı 3 12. 4 çarpı 4 16 annesine. 4 çarpı 4 16, o da babası Mehmet alıyor. Daha sonra 4 ile 13'ü çarpıyoruz. 4 ile 13'ü çarptığımız zaman 52 çıkıyor. 52. 52 de 4'e böldüğümüz zaman 13'er ise kızlar alıyor. 26 ise de oğlu Kemal almış oluyor. Şurada şu bir daha yazılmış yani. Şuna gerek yoktu. Şu olmayacak yani. Şunu görmeyin yani.
Evet. Şunlar tekrar yazılmış yani. Şu 52, 13'ü 4'e çarptık mı? 13 4 ile çarpıldığı zaman ne yapar? 52 yapar. 52 de 4'e bölündüğü zaman 13 bir kızı alıyor. 13 de diğer kızı alıyor. 26 pay da oğlu alıyor. Şunlar olmayacak. Yani bir daha tekrar yazılmış yani. Şurada anlatıyoruz zaten ona. 52 bölü 4 13 olduğundan 13'er ise kızlara, 26 ise oğul Kemal'e verilir. Ancak terike bu şekilde taksim edilmeden Ahmet'in varislerinden karı Hatice 95 yılında vefat ettiğinden mesele münasaka meselesine dönüşmüştür. Hatice'nin varisleri kız Nuriye, kız Ayşe ve oğlu Kemal'dir. Şimdi geliyoruz. Matet Hatice mafiliyet 12. Elinde 12 payı var. Hatice vefat ettiğinde Ahmet'in terikesinden payına düşen ise 12'dir. Şimdi Hatice'nin terikesini yapalım. Kızı var Nuriye, kızı var Ayşe, oğlu Kemal. Başka da hiçbir varisi yok. 2, 3, 4. Mesele 4'ten kuruluyor. 4'ün bir hissesi kızına, bir hissesi diğer kızına, iki hissesi de oğluna veriliyor. Şimdi 4 ile mafiliyet arasına bakıyoruz. 12 ile 4'ün arasında muvaffakat var. 12'yi 4'e böldüğümüz zaman 3 kalır. Bununla Hatice'nin varislerinin sehmi çarpılacak. 1 çarpı 3, 3. 1 çarpı 3, 3. 2 çarpı 3, 6. Topladığımız zaman 3, 6, 6, 12. Peki şimdi şu 4 ile 12 arasında muvaffakatı bulmuştuk. Peki 4 ile 4'e bölündüğü zaman 1. Bununla Ahmet'in varislerinin sehmi çarpılacak. 1 ile Ahmet'in varislerinin sehminin çarpılmasına gerek yok. Aynı sonucu verecek. Dolayısıyla hisseleri 96'da toplamış oluyoruz. Yani 12 ile 4'ün ebobu kaçtır? 4'tür. Yani 12 4'e bölünüyor. 3 kalıyor. Dolayısıyla onu Hatice'nin varislerinin sehimlerini çarptık. Ama 4'ü 4'e böldüğümüz zaman 1 kalıyor. 1 ile 96'nın yani Ahmet'in mahracı meselesi durumunda olan 96'nın 1 ile çarpılması aynı sonucu verecek. Dolayısıyla çarpmaya gerek yok. Direkt hisseleri ne yapıyoruz? Bir tarafa topluyoruz. Şöyle izah edebiliriz. Mesele münasaka meselesi olduğundan Hatice'nin murisi olan Ahmet'in terikesinden hak etmiş olduğu 12 hisse ile kendi terikesinin meselesi olan, mahracı meselesi, aslı meselesi olan 4, ebopları olan 4'e bölünür ikisi de. 12 4'e bölündüğü zaman 3, Hatice'nin varisinin hisseleri onunla çarpılır ki çarptık. Toplamda Hatice'nin varisinin hissesi ne oldu? 12 oldu. Yukarıda çarptık işte. Şurada gördünüz.
Peki 4 4'e bölününce, evet, 4 bölü 4 1. 1 ile de Ahmet'in varislerinin hisseleri çarpılır. İyi ama 1 ile çarpım sonucu aynı olacağından Ahmet'in varislerinin hisselerini çarpmaya gerek yoktur. Hatice'nin varislerinin hisselerini 1'i 3 ile çarptık 3, 1'i 3 ile çarptık 3, kızı Ayşe'ye, 2'yi 3 ile çarptık 6, oğlu Kemal'e verildi. Böylece mahracı mesele de 4 çarpı 3 12. Yani 12'den Hatice'nin varisleri aldı. Peki 4 4'e bölündü 1. 1 ile 96'nın çarpılmasına gerek yoktur. Dolayısıyla artık hisseleri bir tarafa toplayabiliriz. Bu terikeden Zeynep, ki Hatice'nin nesi oluyordu? Ahmet'in annesi oluyordu. Zeynep 16 hisse, Mehmet 16 hisse aldı. Nuriye 13 hisse babasından, 3 hisse de anasından, toplamda 16 hisse. Ayşe 13 hisse babasından, 3 hisse de anasından 16 hisse. Kemal 26 hisse babasından, 6 hisse de 32 hisse toplamda almış oldu. Şu Zeynep ve Mehmet Ahmet'in annesi ve babasıydı. Karının ise ölen karının, yani Hatice'nin kaynanasıyla kayınpederi, onlar terikeden hiçbir şey alamazlar. Yani Hatice'nin terikesinden bir şey alamazlar. Çünkü aralarında sadece sıhriyet var, nesep yok. Topladığımız zaman arkadaşlar 96 yapmış oluyor. Bir sonraki derste inşallah münasahaya devam ederiz. Bu dördüncü örnekten itibaren birkaç örnek daha çözerek münasaka meselelerini tamamlamış oluruz. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.